Bereketli hilal nedir? Lübnan'dan başlar. Suriye ve ülkemizin güneydoğusunu bir hilal şeklinde kaplar. Ve Diyarbakır da bu bereketli hilalin tam kuzeyinde. Diyarbakır surları üzerinde, üzerinde yüzlerce kitabe var. Motifler var, neler var? Çift başlı kartal. Diyarbakır Valiliğimizin sembolü, Büyükşehir Belediye'mizin sembolü. Ve Diyarbakır surları üzerinde seksen iki tane muhteşem burç var. Burada da aynı şekilde ne yazık ki bu surlar günümüze kadar gelememiş. Gelen kısım buralar. Koskoca Kanuni onlarca hekim var. İyileşmiyor. En son bir hekim diyor ki padişahım sizi Diyarbakır'a götürelim. Orada Karacadağ var. Bu caminin diğer bir özelliği de mihrap önü kubbe mimarisinin dünyadaki eşsiz örneklerinden biri. Bu ve bir de Kızıltepe'de Ulu Cami var. bin dokuz yüz on altı yılında on bir ay Kolordu Komutanlığı görevinde bulunmuş Diyarbakır'da. O görev süresi içinde beş ay da bu evde, Silvan'da bu evde kalmış.